Çiçeğimsin sen, sevdana da yanamam. Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam. Manolya şarkısı Zeki Müren'indir. O icra etti, o sözler, müzik hepsi Zeki'nindir. O Mandubala geldi, gece şey eşofmandan geldi, kucakladı. Vay nasıl düştüm burada. Zekos be dedim, geldim sana bir şey rica edeyim. Rica var mı bizde dedi, bir bağırıyor bana. Muammer Bey diyor ki çok seviyor seni, bak diyor ne az karşılıyor seni. Biz de diyor aramızda diyor müsaade alacağız diyor birbirimizin diyor bir şey istersek. Emret, emir yok, ricam var, Zeki kendine gel. Dinle ve sonra konuş. Bu Manolya şarkısını dedi, müsaade et yarısını ben Rumca okuyayım dedim. Yarısını da dedim senin eserin Türkçeyi dedim. Çünkü Yunanlılar dedim, bunları bastırdık mı C D'leri dedim. Kıyamet kadar satacak dedim Muammer Bey. Tabii dedi. İzin mi alıyorsun ulan? Böyle ama affedersiniz. Benden mi izin alıyorsun? Biz kardeş değil miyiz diyor. Aynı sahneyi yemiyor muyuz? Paylaşmıyor muyuz diyor. Böyle bu vaziyette. Ve ispat edebilirim. C D'si de var. Bir gün okuturabilirim kendi sesiyle. Yüz bin tane sattım Yunanistan'a. Bizim atamızın manevi kızının, Allah rahmet eylesin, bir kazada kaybettik onu. Belki duydunuz, biliyorsunuz. Ülkü Hanım'ın binasının en altında Şişli Camisi'nin karşısında Paşam Taverna diye bir taverna açıldı. on yedi sene ben oranın solistiydim. Kimlerden çalıştım? Çok sevdiğim bir meslektaş arkadaşım, çok hanımefendi, şimdiye kadar da takdir ettiğim bir insan. Nüket Duru, Nurhan Damcıoğlu, Harika Avcı İzmir'de. Çok. yirmi iki sene, yirmi iki sene İzmir'e, Karşıyaka'nın çocuğuyum ben. Oraya geldim. O tavernada üç dört sene çalıştım. Ondan sonra beş buçuk yıl Efes Oteli'nin Kral Dairesi'nde, Efes Oteli'nin gazinosunda ve e, Canlı Balık'ta, Güzel Yalı'da okudum. Göbeğime şişe koyuyordum. Oynarken masaların üstünde Rakı dolduruyorlardı bardakla. Başka insanlar, insan olarak hepimiz insanız. Fakat muhabbet insanlarından bahsediyoruz biz. Başkaydı.
Aşkımıza yel olsun.
Başka güzellikti. O seneler gerisi geriye dönmez.
Aşkımıza yel olsun. Ne çare ayırdı felek, kalplerimiz bir olsun.
Tek hastane bizim Balıklı Rum Hastanesi Vakıfı.
Kalplerimiz bir olsun.
Biz burada doğduk, burada öleceğiz. Bizim hakiki evimiz burası. Sıra konserlere de gidiyorum. Fakat bunu söylemek istiyorum. Bir an evvel istiyorum. Biraz iyileşeyim çünkü fizik tedaviye gidiyorum. Çünkü sahneyi de özledim. Zanaatımı da özledim. Benim dinleyicilerime de hasret kaldı.